Aşkım çok açım. <laughs> Hoş geldin videoya ama ben o kadar açım ki. Nasılsın? Falan filan. Yemek. <laughs> Kaydır Aşko'nun ikinci bölümüne hoş geldin aşkom. Ee, bugün biraz değişik yapıyoruz Kaydır Aşko'yu. Mukbang artı Türk kadın YouTuber'lar.
Kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko, kay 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 kaydır aşko, kaydır aşko. Eşleştiniz.
İlk önce bir giriş yapayım şu paketleri açarken. Kaydır Aşko serisini biliyorsunuz zaten. Ben böyle insanları, hani o kişi Tinder'da olsaydı sağa mı kaydırırdım, sola mı kaydırırdım falan filan. Hala bakıyorum arada fokusum gidiyor mu diye. Sağa mı kaydırırdım, sola mı kaydırırdım falan filan gibi bir içerik. Bunu nereye atacağım? Bu arada Popeyes söyledim kendime. Hak ettik bunu. <laughs> Hak ettik bunu, yiyeceğiz. Böyle bir içerik Kaydır Aşko. Sonra e, şu fikir geldi aklıma. Ben sadece kadınları kaydıracağım. Türk kadın YouTuber'ları kaydırdığım videosu atarsam acaba linç yer miyim? Çünkü technically oturacağım ve bir sürü Türk kadın YouTuber'ı şöyle sağ sol sağ sol, ay bunu beğenmedim, ay bunu beğendim, bu olsaydı şöyle yapardım gibi bir içerik bu. Umarım kimse yanlış anlamaz. Bu sadece bir game. Bu sadece bir oyun. Ona göre dostlar, birazdan yapacağımız kaydırmalar sadece bir eğlence unsurudur. <laughs> Kimse beni dava falan etmesin. Vallahi uğraşamam. Zaten Türkiye'nin hali belli. Kimse bununla uğraşmaz şu an. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ay çok güzel koktu yemek. Arkadaşlar bu arada Mukbang'in de olayı biraz bu. Ee, yani karşımda siz varmışsınız gibi. Sanki siz de bir şey yiyormuşsunuz ve karşılıklı yiyormuşuz gibi ben bunu yapacağım. Diğer türlü işkence olur. Bana da size de. Ama şu kolanın güzelliğine bakın şimdi. Bu bu arada sidik. O kadar sıcak getirdiler ki. O yüzden buz doldurdum yani devasa gördüğünüz üzere. Şimdi nasıl yapacağız? Masa çok kalabalık, ben çok büyüğüm. Laptop buraya bir şey gelecek birazdan. Nasıl sığacağız bilmiyorum. Şunu şuraya saklayayım şimdilik. Şimdi bunu böyle alsam. Dur bir tane yiyeyim. Hmm. Bu da soğuk. Olsun. Ha, bu arada şunu da belirteyim. Aşkım, e, Fetiş'i dinledin mi bu arada? Hala dinlemediysen aşağıda linki var. Ay ben linkle mi uğraşacağım diyorsan da benim işte kanalıma gir. Orada bir yerlerde kendileri. Varsa da fetişin, hızlıdır gidişin, karakolun kapısında sıra bekler gibisin. Tamam başlayalım, öyle yerim ya. Bir de bu bölüm şöyle bir şey yapalım diyorum. Normalde hani buraya fotoğraf geliyordu, ben itiyordum ya da çekiyordum ya kendime. Bu sefer acaba şey gibi mi yapsak dedim. Durun şimdi ben biraz kayayım, şuraya gelsin. Şimdi anlayacaksınız. Tada! Bence bu daha mantıklı. Üçe ayırdım.
Süper like abla, sağa kaydırırım ve sola kaydırırım. Basic. Çünkü diğer türlü şeyi göremiyorduk yani. Kimleri sağa kaydırdım finalde, kimleri sola kaydırdım. Önceki bölümü izleyenler için söylüyorum bunu. İlk bölümümde Kızılcık Şerbo'yu sağa ya da sola kaydırmıştım. Bazı e, isimlerle eşleşmiştim. Bakalım bu bölüm kimlerle eşleşeceğiz? O zaman Kaydır Aşko başlasın.
Kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko. Eşleştiniz.
Thumbnail'de aldığıma göre. Şimdi çok fazla isim yok yani bu bölümde. Çünkü bunun devamı da olsun istiyorum. Atıyorum. Şimdi aşağıda zaten görüyorsunuz isimleri. Türk erkek YouTuber'lar da yapmak istiyorum ya da TikToker'lar yapmak istiyorum vesaire vesaire. O yüzden az ve öz gidiyoruz dostlar. Bu bölüm neden şunu almadın, neden bunu almadın gibi yazdığınız isimler olursa yorumlarda ben bakacağım. Bir sonraki bölümlerde onları da eklemiş olurum. İlk ismimiz Duygu Özaslan. Şimdi Duygu Özaslan'a karşı ne besliyorum? Öncelikle saygı. Yıllardır sektörde olduğu için kendisine büyük bir saygım var. Ee, karakterlerin şu an sevgilileri var mı? Evliler mi? Çocukları var mı? Bunlarla ilgilenmiyorum. <laughs> Ay yine geğirdim. Zaten beni bilen biliyor. Ben bütün videolarda geğiriyorum. Bir de kola içtiğim, yemek yediğim videolarda ne halde olacağım? Hep oralar kesildi arkadaşlar. <laughs> Tamam, Duygu Özaslan'ı ben... Şimdi Duygu Özaslan'la olabilir miydik? Olabilirdik. Ben onun sürekli güzel güzel fotoğraflarını çekerdim. Onunla vloglar çekerdik. Güzel bir birbirimizi böyle beslediğimiz bir ilişkimiz olabilirdi. Duygu Özaslan'ı ben sağa kaydırayım. Birbirimizden güzelce paralar kazanalım. Duygu sağa kaydı. <laughs> Ya ben neden linç yiyecekmişim gibi hissediyorum? Duygu'yu da seviyorum. Sevmesem sağa kaydırmam yani. Seviyorum derken yani YouTuber'larını seviyorum. Arkadaşlar beni açıklama yapmak zorunda bırakmayın ya. Bu bir içerik. Bu bir içerik. Ona göre. Kaydırda, kaydırdığım kimseyle bir şey yaşamak istemiyorum. Aşağıdaki isimlerin hiçbirine aşık falan değilim. Sapık hiç değilim. <laughs> Sapık var hiç değilim. Ee, yanlış anlamasın kimse. Şimdi ben Duygu'yu yukarı kaydırınca ne oldu? Sol alt boş kaldı. Bu boş kaldığı için de ben, ben sinirlendim şu an. Yapacak bir şey yok. Diğer ismimiz Ala Tokel. Maşallah bütün e, bir milyona <laughs> aşkın isimleri eklemişim listeye. Biraz yemek yiyeyim. Şimdi Ala'yı biliyorsunuz ki ben devasa sevmiyorum. Ama ama dedim ama sanırım çekemem yani. Yok, sola kaydırırım. Ay şarjım bitiyor, durun. Şu yolluk alayım bir tane patates.
Hallettim. Şimdi Ala'yı ben en son sola kaydırıyordum, evet. Yapamayız ya, olmayız. Zaten hani şöyle bence aynı inside joke'larımız var. Aynı şeylere güler, gülerdik ederdik ama e, zaten hani, bu arada <laughs> şunu da dipnot geçeceğim. Ay sürekli açıklama yapıyorum bu videoda. Bu isimler de şey demiyor yani. Ozgurhuan. <laughs> Ozgurhuan gelse de bizi sağa kaydır demiyor yani. Ben kendi kendime arkadaşlar, kimse şey etmesin. Ya lütfen ya. Ben kendi kendime takılıyorum burada. Onlar da bana ölmüyor zaten. Ben bunun farkındayım. <laughs> Yemek yiyeyim ben, biraz gerginlendim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu boy şaka mı? <laughs> Ne? Bir şey diyeceğim. Bu hamburger boyu şaka mı? Ben kocaman... Tamam ben de büyüğüm de. Yani nasıl boyutunu anlatabilirim ki? Şimdi bir dakika. Ortalama bir patates. Hayır ya, çok saçma. Neyse, afiyet olsun. Hamdolsun da hamburgerimizi de küçültmeyin yani. Neyse. Damla Altun e, net bu arada ben sağa kaydırırım. E, o evlerden birinde yaşamak için bile zaten sağa kaydırırdım ki kaydırdım. Şaka maka. Biraz da ciddi konuşayım yani. Zaten biliyorsunuz bu influencerlık konusunda e, ben daha cücük olduğum için e, iki bin falan takipçim olduğu için, hatta bin küsür. Şu an atıp tutabilirim. Biraz yükseleyim. Nasıl R yapıyorum beni <laughs> o zaman görün. Tamam, Damla'yı sağa kaydırdık. Hmm, zor birine geldik. Çünkü Sude Alkış'la benim enerjim. Dünyanın en tatlı insanı olsa da yani enerjimiz, ben Sude'nin enerjisine yetemem yani. Ben bunu da kendimi görüyorum. Ben o kadar enerjik biri değilim. O yüzden maalesef sola kaydırıyorum Sude Alkış. Affet beni. <laughs> Ay geldik Daniela Blichowski'ye. Danla Hanım, sırf sizden şu an izlenme almak için sizi süper like atıyorum. Ee, başlığa Danla Bilic'le eşleştim yazabilmek için. Affedin beni. Tamam, süper like attım da biraz da yorumlayayım bari. Biraz da yemek yiyeyim, bir dakika durun, bu bir mukbang'tir sonuçta. Hı-hı. Buranın puanı beş nokta sekiz mi neydi? Hı-hı. <laughs> Ama ya bu buz gibi, bu üç nokta sekiz falan. Ama burası patatesler falan fena değil. Zaten patates artı cücük vardı yani biliyorsunuz menünün içinde. Danla Bilic bu arada yani tamam e, izlenme için falan yapacağım dedim de Gerçekten ya sağa kaydırdım ya süper like atardım bu arada. Gerçek bir Tinder kullanıcı olsaydı, kullanıcısı olsaydım ve benim karşıma çıksaydı. Çünkü havalı fotoğrafları var abi. Yani fotoğrafa kanıp kaydırırdın. E, birebir tanıştığında da severdin. Ama ilk fotoğrafını görseydim Danla'nın zaten süper like'ı basardım yani abi. Maşallah çok güzel fotoğrafların var. <sighs> Danla Bilic. Şimdi geldik Tuğba'ya. Ay Allah'ım bir şey söyleyeceğim. Bir sürü fotoğraf var görüyorsunuz şu an aşağıda yukarıda. En böyle ponçik ve en böyle ben dünya iyisiyim diyen foti Tuğba'nın değil mi? Al, bu arada fotoğrafları hiç ben seçmemişim gibi yorum yapıyorum ama. Ya bu nasıl tatlı bir enerji ya? Tuğba şaka mısın? Aşırı tatlı bir insan bence. Net sağa kaydırdım yani. Süper like da atardım ama yani süper like'ı daha böyle prim için kullandığım kısımları atıyorum, fark etmişsindir Tuğba'cığım. O yüzden seni sağa kaydırdım. E çok tatlısın. Bu kadar. Çok tatlısın yani. Diyecek bir şey yok. Ay, bu arada çocuğu, çocuğunu da... Ay konuşamadım. Bu arada çocuğunu yerim. Çocuğun şaka mı ya? Ay, şaka mı o çocuk? O çocuk şaka mı? Yerim. Sizi komple ailecek yerim. <laughs> Sıradaki isim Sibil Çetinkaya. Sola kaydırıyorum. Ee, teşekkürler. <laughs> Arkadaş Allah aşkına. Allah aşkına. Beni Sibil'le düşünebiliyor musunuz? Allah aşkına. Korkunç bir senaryo. Ay tükürdüm. Korkunç bir senaryo. Ee, kabul etmek istemiyorum. Sola kaydırdım. Bu arada ben ilk başta isimleri seçerken dedim ki oğlum bunların hepsi yüksek takipçili güzel kadınlar yani. Sen bunları kimsin de sola kaydıracaksın falan gibi kendimi bir e, ezdim. Ama sonra listeye gelince baktım ki üç üç bir yani şu an gayet iyi gidiyoruz. Ay skor gibi bahsettim. Hayır yani. Sanki herkese ölüp biteceğim, sağa kaydıracağım anlamında dedim. Ne, ay skor falan saçma sapan konuşmayın. Kendim konuştum ama saçma sapan yerlere çekmeyin bu videoyu Allah aşkına, ben çok yargılanıyorum ya. Bir sürü linç yiyen, linç sayfadan beslenen isim var bu tabloda. Yapmayın. Bu linçlik bir video değil. Yemek yiyoruz, <laughs> kaydırıyoruz. <laughs> Abone olmadıysan da bu arada abone ol. Teşekkürler, seni seviyorum. Instagram'ım Ozgurhuan. Hmm. Ne güzel bir içerik bu ya. Hem yemek yiyorum hem karşımda Tinder var hem siz varsınız. Cennete mi düştüm? Derken cennetten bir huri Şeyda Erdoğan geldi. Bence Türkiye'de değeri bilinmeyen böyle üç dört tane influencer var ve bunlardan birinci sırada net Şeyda Erdoğan geliyor. Evet hani milyonlar kazanıyordur illaki. Tanınıyordur, ediyordur ama daha da abartılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işinde inanılmaz başarılı. Biraz YouTube'u şu an salmış olsa da yani paşa keyfi ne zaman istiyorsa video atıyorsa da O da artık Şeyda Erdoğan yani. İstediği zaman video atsın zaten. Şimdi süper like mı sağ mı konusunda ikiye ayrıldım. Ee, önceki videoda her video bir tane süper like hakkım olsun gibi düşünmüştüm ama sizce öyle mi olsun? Her videoya listeden sadece bir kişiye mi süper like atayım yoksa paşa keyfime göre mi? Paşa keyfime göre ise çünkü ben Şeydacığıma da süper like atmak zorundayım. Çünkü Danla Bilic yukarıdan bana bakarken Şeyda onun bir altında olamaz. Ee, sola kaydırdığım yeni bir isim. <laughs> Ezgi Finduk. Ezgi Finduk. Arkadaşlar sola kaydırıyorum çünkü ben Ezgi'nin e, hayatına yetişemem. Maddi olarak sadece. E, Ezgi'ye ben yetemem. O kadar kazanmıyorum. <laughs> Ezgi'ye yetemem derken şimdi yanlış anlamayın. Ya da anlayın. Yapacak bir şey yok yani. Ben o kadar kazanmıyorum arkadaşlar. O yüzden Ezgi benden olmaz zaten. Ben de Ezgi ile iyi hissetmem bu sebepten ötürü derken cennetin ta kendisi olan, bakın şurada görüyor musunuz hanımefendiyi? Hatta bakın. Look at her. <laughs> Doğru mu? Cambly, help me. Şuna bakın. Ben uzun zamandır YouTube izleyicisiyim. Buradan YouTuber'ları konuk alıyorum falan videoma. Anladınız işte. Ama asıl ben de sizin gibiyim yani. Ben de asıl YouTube izleyicisiyim. Ve Sezin'in kitlesinden biriyim yani net. Çok seviyorum kendilerini. Sezin'im demek istiyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Süper Like'ın da üstüne keşke bir şey koysaymışım. Yani hatta Sezin'i böyle büyük şuraya koymak zorundayım. Çünkü Queen. Ve ikinci kitabını daha okuyamadım. İlki şako muydu? İnanılmazdı. İkinci kitabını da net hemen okuyacağım. Bu arada bilmiyorsanız, yani Sezin'i takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama e, gözünüzden çarptıysa da çok güzel iki tane kitabı var Sezom'un. Gidin kitaplarına hemen bakın. Ben şu an ilkini okudum sadece. İlki inanılmaz iyiydi ama duyumlara göre ikincisi birinciden de kat kat iyiymiş. O yüzden ikinciyi de aşırı merak ediyorum. Bırak biraz yemek yiyelim çünkü kadınlar bitti. <laughs> Yemekler bitmedi. Şimdi sıradaki isim Meryem Can. Yani yani ee, sol mu sağ mı? Orada gidip geliyorum. Yani sağa kaydırırsam gerçekten sırf YouTube dedikodusu almak için falan kaydırırım. Yani bir love, bir romantik date için kaydırmam. Çünkü bence auramız ve enerjimiz bir değil Meryem Hanım ile. E bir de tutmaz yani bence bizim enerjimiz. Meryem Hanım'ı çok fazla ismi sola kaydırdım. İleride bir iş olsa sıçacağım. O yüzden artık birilerini sağa kaydırmak zorundayım. Meryem Can sağa kaydırıyorum. <laughs> Meryem'imi sağa kaydırıyorum. Çok seviyorum Meryem'imi. Her akşam izliyorum. <laughs> Anladınız siz beni. Şimdi Kazıklı Maria ablamız. Ee, bak bakın ben bu kadını da çok seviyorum ama ben kendimle kimseyi şipleyemiyorum. Ben bu kadar baskın karakterlerden korkuyorum. Korkuyorum derken ciddi korkuyorum. Yani bakmayın ben burada hırgür bir tipim ama ilişkide böyle hadi yatıp bir şeyler izleyelim. Hmm, Netflix. Hmm, ay ne yemek yesek bugün falan gibi bir tipim. Ve inanılmaz düşüyüm yani ben ilişkide, bakmayın. Yani bazı yerlerde yükseğim de. Genel enerjim yani böyle ay aşkım hadi sarılalım falan gibi bir enerjim. Ama uyumayız Kazıklı Maria'yla. Kazıklı Maria'yla da e, bizim auramız bir değil, enerjimiz bir değil. Bilemedim. Ama bir şey söyleyeceğim. Şuradaki genel e, zeka ortalamasına bakınca çok yüksekte kaldığı için Kazıklı Maria'yı da sağa kaydırıyorum. Şimdi Ceren Ceylan. <laughs> Suratım ekşidi gördünüz mü? Ben ilk başlarda bu kızı hiç... Ay fokusum gitti. Ceren Hanım. Ben ilk başlarda bu kızı hiç sevmiyordum. Çünkü net, dümdüz olacağım. Sevmiyordum derken karşıma çıkıyordu ve böyle şey diyordum yani. Ki ben bunu çok demem. Ne kadar itici ve gerçek olmayan bir insan diyordum yani. Böyle numara gibi geliyordu içerikleri. Hala öyle geliyor biraz ama e, özellikle annişko olduktan sonra inanılmaz bir sempatim arttı, ne yalan söyleyeyim. Çünkü çok iyi bir anne olduğunu görüyorum yani sosyal medyada artık. Benim önceki bakış açım ön yargı da olmuş olabilir ya da kendisi de büyüyüp gelişmiş olabilir yani. Şu an bence çok tatlı bir insan gibi geliyor. Ama hmm, ben yine de sola kaydıracağım ya. Şu an hala uyuşabileceğimiz, uyuşabileceğimizi düşünmüyorum ama ilk başlardaki ön yargımı yıktı yani, en azından onu söyleyebilirim. Ceren Ceylan hanımefendi. Ve bitirdik dostlar. E, yemeğim duruyor. Duruyor derken yani duruyor bayağı, hani hamburgere küçücük falan dedim ama yarısı duruyor. Ben daha yerim yani zaten. Ama sizce listemiz oldu mu? Şuraya tekrar gelsin, son bir kez bakın. Bence listemiz fena değil. Ee, süper like'larımdan aşırı memnunum. Üçü de okey. Sağa kaydırırım. Bazı memnun olmadığım isimler var ama siz anladınız. Sola kaydırırım. Şimdi şöyle bir gerçeği itiraf edeceğim. Sude Alkış'ın orada ne işi var diye bağırıyor yani liste resmen. Acaba ya yok yok Sude'yi ben sağa kaydırayım kısmını alayım dostlar. Beni ay geğirdim yine. Oh! <laughs> Oh!
Korkunç bir içerik. Bir daha mukbang çekmemeliyim. Sude'yi sağa kaydırdım kısmını aldım dostlar. Beni affedin çünkü aşağıdaki sola kaydırım kısmına bakınca Sude'nin orada benim ne işim var burada amına koyayım der gibi bir e, vibe'ı vardı. Tamam, şu an şu şekilde benim tablom Türk Kadın YouTuber'lar Part bir için. Sevdiniz mi? Sizce doğru mu kaydırma yaptık? Siz, siz, siz olsanız kimi nereye kaydırırdınız? Bunları yorumda konuşalım. Ama dediğim gibi iyiyim bence. Ve beni takip etmeyi, yorum bırakmayı unutma aşkım. Ve mukbang içeriğini sevdin mi? Kaydır Aşko'nun devamı gelsin mi? Bunu her Kaydır Aşko videosunda soruyorum çünkü e, şey gibi kalsın istemiyorum yani. Sen ben seviyoruz bu içeriği ama bizim aramızda olarak kalsın istemiyorum yani açıkçası. Hani çünkü tek bir konsepte e, bağlı kalmak biraz hani özgürlüğü kısıtlıyor ya. Hepimiz seviyorsak bu içeriği devam edelim. Hani ben böyle mukbang'tir, YouTuber'lardır falan genişletiyorum zaten konsepti ama devam etsin abi, çok iyi içerik falan gibi yorumlarınızda bir hype'lıyor yani, yalan yok. O yüzden <laughs> yorumlarda buluşalım. Kaydır Aşko devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere. Ve bu arada bir sonraki Kaydır Aşko serisinde kimler olsun? Yorum bırak aşkım. Hadi bay bay.
Kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko, kaydır aşko. Eşleştiniz.